Ben söyleyeyim.
Benim yok. Benim de yok.
Bende de yok. Macier'in kuaföre gitmemizi söyledi.
İkincisi Cusu.
Ee, hadi kızlar. Kızlar, saçlarınıza karar verdiniz mi?
Evet kızlar ya. Acaba ne olacak bu saçlarımız? İnşallah kötü bir şey yapmazlar kızlar.
İnşallah. Vallahi saçlarımız gider kel kalırız. Katılıyorum.
Kızlar, saçlarımız nasıl oldu? Ben beğendim. Benim güzel oldu da senin rengi nasıl bir şey ben de anlamadım.
Ben saçlarımı beğendim. Bence sizin de güzel. Kızlar, yakında şarkı çıkartıyoruz. Çok heyecanlıyım. E hadi gidelim.
Şarkının adı neymiş? Şarkının sözleri neymiş? Şarkı neceymiş?
Hadi hadi uzatmadan gidelim. Ceza yemeyelim.
Boombayah. Yeah, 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 boombayah. Being a bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click clack bada bing bada boom. 문을 박차면 모두 날 바라본. 굳이 애써 노력 안 해도 모든 남자들의 코피가 팡팡팡 팡팡 바라바라 팡팡팡. 지금 날 위해 축배를 짠짠짠. Hands up. 내 손에 바라볼라 해니 네가 말로만 듣던 걔가 나야. Boombayah.
Duyduğuma göre çekimlere gidecekmiş.
E hadi artık çekimlere gidelim ya. E gideceğiz zaten Jisoo. Birazcık sakin. Ben aceleci değilim. Doğru.
Jennie ve Jisoo çok boş muhabbet yapıyorsunuz. Artık bence susun.
Lisa, streslisin sanırım. Evet Lisa, Jennie haklı.
Aa evet aslında kızlar bayağı bir stres yaptım.
Tamam.
Kızlar biz çok yorulduk. Yatmaya gideceğiz. Evet ben de çok yoruldum.
Ben de yoruldum. Ben de. Of çok sinirliyim. Çok bıktım. Çok.
Vallahi ben mutsuz değilim.
Vallahi ben değilim ya.
Sebze yemekten bıktı herhalde.
Hem ondan hem de sıkıldım.
Jennie ne oldu anlayamadım seni. Aslında doğruyu söyleyeyim biz de bıktık sebze yemekten.
Lisa, evet haklısın. Hem izin günümüz yaklaştı. Ya ay ne kadar kaldı ya. Ay böyle sushi yemeyi özledim ya.
Bu sebzeleri götürüp Vacir'in ağzına tıkmak istiyorum.
Rose sakin ol.
He? Aa, çok açım. Sebzelerden bıktım. Buraya neden geldik Lisa? Amacımız neydi? Biraz macera yaşayalım. Hayatımız çok durgun.
Hey, macera yaşamak için mi buraya geldik?
Evet Jisoo, macera yaşamaya geldik.
Lisa'ya katılıyorum.
Bence de öyle değil mi Jennie? Hayatımız çok durgun. Bütün gün sebze yiyip ders alıyoruz. İyi de neden mezarlığı seçtin? Daha çok aksiyon olacağını düşündüm.
Ama ben sanki biraz korkuyorum. Cesaretli ol.
Evet.
Korkma. Aa yeter kızlar, beynim şişti.
Ee ne duruyoruz? Hadi gidelim.
천사 같은 high 끝은 악마 같은 vibe 매번 미칠 듯한 high 뒤엔 뱉어야 하는 price 이건 답이 없는 test 매번 속더라도 yes 딱한 감정.